Hepinize selamlar. Tek bir kitapla karşılaş karşınızdayım. Kitabımızın adı Gönül Uslan Artık Deli Gönül. <laughs> Gerçekten de farklı bir gönül bu. Ee, şimdi roman kahramanı bir üniversite öğrencisi. Bir tatil esnasında bir adamla karşılaşır ve ona hocam diye hitap eder. Hocamın mütevazi bir hayatı vardır ve bir eşiyle beraber yaşamaktadır. Yalnız hayattan kopmuş bir şekildedir. Hiçbir işle ilgilenmez, çalışmaz. Ama bir şekilde de hayatını devam ettirir. Hatta bir öğrenci çok merak eder onun para kazanıp kazanmadığını, e, pardon maddi gelirinin olup olmadığını sorar. sorar. Adamsa öyle bir maddi gelirinin olmadığından bahseder. Neyse, kitabımız üç bölümden e, oluşuyor. Bu ilk bölümde bu üniversite öğrencilerinin hocamın etrafında dönmesi, onunla e, ilişki kurması, eşiyle konuşması, zaman zaman eşine hocam ile ilgili, <laughs> tabii ki benim hocam değil, hocam diye tabir ettiği insan ile ilgili e, sorular sorması. Kitabın ikinci bölümünde ise bu üniversiteli öğrenci e, Tokyo'ya geri dönmek zorunda kalır. Çünkü babası hastalanmıştır. Uzunca bir süre onunla geçirir. Tam eşyalarını e, toparlayacakken küt babası bir daha hastalanır. E, kardeşlerinden bir tanesi farklı bir yerde, kız kardeşin e, riskli bir hamileliği vardır. İkinci bölümü de o şekilde geçmekte. Ve bu esnada ikinci bölümde anlatılırken e, bir taraftan da babası onu sıkıştırır, der ki madem artık üniversiteyi bitirdim, bir iş bulman lazım. İşte e, iş bulmazsan sana adam gözüyle bakmazlar, bir yere yerleşmen lazım. Sürekli sıkıştırır. Annesi de o hocam dediği insandan iş bulmasını ister. Ona mektup yaz der. Adam bir yazar, iki yazar, bu üniversitede genç ama ondan e, bir türlü cevap alamaz. Neyse, ikinci bölümünde e, artık babası, hadi burayı söylüyorum, zaten hastalığı çok çok ilerlemiştir ve vefat eder. Üçüncü bölümünde ise hiç hiç ummadığı bir anda artık bu gence hocasından mektup gelir ve bu mektupta ise hayatını onunla paylaşır. Bu hayatının içerisinde neden insanlardan soyutlandığını, niçin bu kadar e, yalnızlığı tercih ettiğini anlatır. Kendince belki de haklı sebepleri vardır. E, kim bilir? Yani o seçmiş <laughs> yani sonuçta. Ama e, hayatında da hiç umulmayacak bir olay olmuştur ve o olayda bu hocam dediği insanın Ee, içine kapanmasına, kendini soyutlamasına ve bir de insanlara hiç güvenmemesinin örneğidir. Bu kitap öyle. Üç bölümden oluşuyor. Ve tabii ki hayat hikayesine baktığımız zaman adamın bir de e, duyduğu pişmanlıklar da var. Ve artı <laughs> son bölümde karısıyla nasıl evlendiği de geçmekte. Şimdi okuyacağım. Artık hani dedim ya o kitabı okuyorum, o kitabı okuyorum. Bir de o okuyacağım üç kitap arasına bunu ekledim. O iki kitaba başladım. Halide Edip Adıvar Handan. Ne diyor? Ben artık zelil ve sefil bir günahkar oldum. Ben artık tarihin en melun çehresi Yahuda'ya bir nazire oldum. Yahuda nasıl dünyanın pek muazzez bir simasını, efendisini birkaç dinar için sattı ise ben de dünyanın beni en çok sevmiş bir ruhunu, o ruhun hududu olmayan emniyetini, muhitini sattım. Dünyada en çok sevdiği bir şeyin kalbini orada ondan çaldım diyor. Halide Edip Adıvar. Handan edebiyatımızın önce e, kadın yazarlarından Halide Edip Adıvar. Üretken kalemiyle yaşadığı çağın gerçekçi bir portresini çizmiştir diyor. Bu kadar. Bir kitap okudum. Aferin bana. Bu kitabı da e, okuyacağım, okuduğum kitapların arasına katacağım. Bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi ama çok iyi bakın. Sevdiklerinizle kalın ve hoşça kalın.